sekiz Oscar'lı Slumdog Millionaire filminin çocuk yıldızlarından İsmail'in başını sokacak bir evi artık yok. İsmail'in ailesininki de dahil olmak üzere Mumbai'nin Gecekondu mahallesindeki evler belediye ekiplerince yıkıldı. Üstelik İsmail polisten dayak yediğini de söylüyor.
Mumbai'de belediye ekipleri bir gecekondu mahallesinde yıkım için iş başında. Mahalle sakinleri şaşkın ve üzgün. Kalabalığın ortasında şöhretli bir isim de var. sekiz Oscar'lı Slumdog Millionaire filminin küçük yıldızlarından Azhuriddin Muhammed İsmail'in de evi yıkılıyor. Üstelik İsmail'in yıkım sırasında polisten dayak yediği belirtiliyor.
Bize önceden bilgi vermediler. Bir anda gelip buldozerleri evlerimizin üzerine sürdüler. Her şeyi yıktılar.
Bu İsmail'le alakalı değil. Buradaki tüm yoksulları ilgilendiriyor. Slumdog filmini yaptılar. Benzer şekilde biz de burada bir köpek gibi yaşıyoruz. Herkes gelip evlerimizin üzerine buldozer sürebiliyor.
iki yüz milyon dolardan fazla hasılat yapan Slumdog Millionaire'in başarısı sonrasında Hintli yetkililer çocuk karakterlere ev sözü vermişti. Ama İsmail'in ailesi verilen sözlerin tutulmadığını söylüyor.